Hadi o en başta bahsettiğim deri cüzdan şirketinin hikayesine geri dönelim ve bu dönüşüme canlı canlı tanık olalım.
İşte şirketin bize geldiğindeki iç karartıcı tablosu. Bakın, trafik fena değil, 8400 kişi siteye geliyor. Ama satış ayda sadece 12 tane. Dönüşüm oranı ise neredeyse sıfır. Bir şeyler feci şekilde yanlış gidiyordu.
Ve işte sihrin gerçekleştiği an. Eski açıklamaya bakın. 63 kelime ve içinde neredeyse sıfır bilgi. Hep aynı boş laflar. Şimdi yeni açıklamaya bakın. Sadece 23 kelime. Ama içinde ne var? Nerede üretildiği, malzemesi ne, dikiş tekniği, garantisi, renkleri, her şey kristal netliğinde.
Peki bu testin sonucu ne oldu? İşte kanıtı. Eski açıklamayla dönüşüm oranı binde 18'lerdeyken yeni açıklamayla binde 60'a fırlıyor. Yani %233'lük inanılmaz bir artış. Bu tesadüf değil, bu bilim.
Nihai sonuç mu? Tüm ürün açıklamaları değiştirildikten sonra toplam satışlar %217 arttı.
Peki bu kasaya giren para olarak ne anlama geliyor? İşte bu. Ayda 5400 lira kazanan şirket bir anda 17.100 lira kazanmaya başladı.